Farklı bir kayalıkların arasında mantar arıyoruz koparıp. Mantarların olduğu yerde diğer yerlerden farklı oluyor. Mantara çıktığımız zaman önemli olan çok gezmek değil, mantarın olabileceği yerlere bakmak. Bu da biraz kuşlar yemiş. Bir de şöyle taşları göstereyim. Taşların böyle oyulmuş. İçerisinde sular dolmuş. Şöyle koyu yeşil yerden ilerliyoruz. Şurada da işte kocaman mantar var. Evet. Koparıyoruz. Şöyle poşetimize koyuyoruz. Burada da aynen ilerlediğimizde bu izi takip ediyor. Bu daha çok küçük almayalım. Bu da şimdi şuranın az ilerisinde de var. Onları da göstereceğim. Orada hiç boş döndüğüm. Evet, bahsettiğim yer burası. Şöyle iki tane burada. Ve koyu yeşil daha diğer yerlere göre. Burada da gezerken yan taraftan gezmek lazım. Çok küçük mantarları ayağımızla basıp ezmemek için kenardan yürümek gerekiyor. Evet. Arasında bizi bekliyor. Bu da aynı. Yine burada da Bunların sapaklarını koparalım. Toprak olmasın diğer mantarlar. Bunlar da at kulağı ismi. Evet, bunlar da şöyle biraz daha şapkaları açmış. Şöyle bir tane, altlarında bir tane de minik var. O çürümüş. Burada da kocaman bir mantar. Kırmadan çıkaralım. Burada da var. Evet. Evet.